Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle domates ekeceğiz. Domateslerimizi 10 gün önceden bir domates kesmiştik. İçindeki tohumları kurutmuştuk bir kaloriferin üstünde. Şimdi onları ekeceğiz. Şöyle elimize çekelim. Hangini ekelim? Şunu ikisini mi ekelim?
Konuşayım mı ben de?
Hı hı. Evet arkadaşlar, şunu alıyoruz.
Arkadaşlar, abim dediği gibi bugün biz domates ekeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz biraz şey yapalım. Hazırlayalım buraları. Evet arkadaşlar, şöyle toprağımızı kazdık. Bu arada öncekinde çiçeklerimizi sularken şişemiz yere düştü. Görüyor musunuz bilmiyorum. İnşallah bu defa da düşmez. Kardeşim elma yiyor. Şimdi tohumları yavaş yavaş üzerine koyuyoruz. Şöyle az peçeteler falan olabilir. Sorun olmaz. Şöyle tohumlarımızı alıyoruz. Koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü toprakla kapatıyoruz. Bu arada bastırmamak gerekiyor. Evet, şimdi bastırdık, bastırmadık. Üstünde kapattık toprakla. Çok fazla da atmamıza gerek yok. Çok derine yapmayın. Şimdi biz sulayacağız. Evet Feyza, kapağını aç. Evet arkadaşlar, şimdi Feyza yavaş yavaş sulayacak. Evet, biraz daha. Evet arkadaşlar, normalde çok su vermeyin. Bu arada biz altında delik olmayan bir şey yapıyoruz. Altında delik olursa daha iyi olur. Ben yine de biraz daha su dökeceğim. Bu arada bizim şöyle fasulye falan ekmiştik. Şöyle şunlar boş. Buraya limon ektik. Bu arada çıktı. Şöyle şurada bitkimiz var. Kaktüsümüz. Şöyle çiçekler var arkadaşlar. Burada da şöyle bir bitkimiz var. Susak. Adı susak deniliyor. Az sonra size göstereceğim ondan. Onu da gömelim. Susağa bakması da bayağı zor arkadaşlar. Her gün sulamanız gerekiyor. Evet, ben size susağı göstereyim.
Evet arkadaşlar, bunlar susaklarımız. Bunu böyle normalde altı yeşil oluyor. Görünüş daha koyu sarı olan yerler yeşil oluyor. Böyle sapsarı olunca bunların içini kesip içinden tohum çıkıyor. Onları ekebilirsiniz. Biz tam olarak bundan ekmedik. Bunun çok daha büyüğü var. Bayağı büyüğü. Evet, bundan da ekebilirsiniz. Böyle içini kesiyorsunuz. Zaten içinden bir sürü tohum çıkıyor. Şöyle ses de geliyor. Biz ondan ektik. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Teyze, bir şey demek ister misin?
Evet.
Evet, bu arada kardeşim elma yiyor arkadaşlar.
Pıtırdama sesi o yüzden geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle susağımızı gördünüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle. Evet, şöyle ektik. Bu en fazla bir hafta içinde çıkması gerekir. Evet arkadaşlar, size görüşürüz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Şu korona bittikten sonra daha çok video çekeceğiz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Mutlulukla kalın.
Mutlulukla kalın.